Sakarya'nın Karasu ilçesinde öğrenciler, Bayrak Sevgisi teması kapsamında düzenlenen yürüyüşte ellerinde Türk bayraklarıyla ilçe sokaklarını kırmızı beyaza bürüdü. Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı faaliyetleri çerçevesinde Sezi Eratik Ortaokulu tarafından organize edilen etkinlik yoğun katılımla gerçekleştirildi. Okul idarecileri, öğretmenler, öğrenciler ve velilerin katıldığı programda ellerinde Türk bayraklarıyla kortej oluşturan kalabalık marşlar eşliğinde yürüdü. İlçe Milli Eğitim Şube Müdürleri ve vatandaşların da destek verdiği yürüyüşte milli birlik ve beraberlik mesajları verildi. Okul Müdürü Orhan Bülbül yaptığı açıklamada haftanın ilk gününden itibaren öğrencilerimizin bayrağımıza olan sevgi ve saygısını güçlendirmeye yönelik çeşitli etkinlikler yaptık. Bu anlamlı hafta kapsamında öğrencilerimizde milli birlik ve beraberlik bilincini pekiştirmeyi amaçlayan Bayrak Sevgisi yürüyüşünü öğrenci, veli ve öğretmenlerimizin katılımıyla gerçekleştirdik dedi. Bülbül, yürüyüşün öğrencilerde milli değerleri yaşatmak ve birlik ruhunu güçlendirmek adına önemli bir kazanım olduğunu belirterek programa katkı sunan herkese teşekkür etti.